Evet, ilk sorumuz faktöriyel testimiz bu. 4 faktöriyel kaçtır? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 24'tür. Cevap D'dir. İkinci sorumuz 7 çarpı 6 ünlem şu 6, 5, 4, 3, 2, 1'in çarpımıdır. 7 çarpı 6 ünlem 7 ünleme eşittir. Cevap C'dir. Üçüncü sorumuz 6 ünlem dediğim şey 6 çarpı 5 ünlemdir. Diğeri 1 çarpı 5 ünlemdir. Üst tarafı 5 ünlem parantezine alırsam ne olur? 6 eksi 1 olur. Yani 5 olur. Bir de bölüsü var. 5 ünlem denilmiş. Şunlar sadeleşir. Sonuç 5 olur. Cevap D'dir. Dördüncü sorumuz 10 ünlem dediğim şey 10 çarpı 9 ünlemdir. Bölü 9 ünlem denilmiş. Bunlar birbirini götürür. Cevap 10'dur. B'dir. Beşinci sorumuz. Şimdi şöyle yapacağım. 7 ünlem dediğim şey 7 çarpı 6 ünlemdir. Diğeri 1 çarpı 6 ünlemdir. 6 ünlemleri şöyle ortak çarpan olduğu için 6 ünlem parantezini alırsam bunu 7 eksi 1 olur. Bu da 6'dır. Yani ne oldu burası? 6 çarpı 6 faktöriyel oldu. Eşittir A çarpı 6 faktöriyelmiş. 6 faktöriyeller sadeleşir. Buradan A'yı 6 bulurum. Cevap C'dir. 6. sorumuz. 11 ünlem dediğim şey 11 çarpı 10 ünlemdir. Şu 1 çarpı 10 ünlemdir. 10 ünlem parantezini alırsam bunu ne olur? 1 artı 11 olur. Bu da 12'dir. Demek ki neymiş bu sonuç? 12 çarpı 10 faktöriyelmiş. Cevabımız D seçeneği olur. 7. soru 15 faktöriyel şuna eşittir. 15 çarpı 14 çarpı 13 faktöriyeldir. Bunu istediğim yerde kesebiliyorum faktöriyel işaretini. Şunlar sadeleşti. Cevap ne oldu? 15 çarpı 14. 15 ile 14'ü de kolayca şöyle çarparım. 140 ile 70'in toplamıdır. Cevap 210 olur. C'dir. 8. sorumuz. 4 çarpı 3 ünlem 3 çarpı 4 ünlem. Onu şöyle yazacağım. 4 çarpı 3 faktöriyel artı 3 çarpı 4 faktöriyeli 4 çarpı 3 faktöriyel diye yazacağım. Şimdi şurası 12 oldu. 3 faktöriyeller iki tarafta da ortak olduğu için bunu 3 faktöriyel parantezine alırsam ne olur? 4 artı 12 olur. Yani 16 olur. Üst kısmı ne oldu bunun? 3 faktöriyel çarpı 16 oldu. Bölü bir de 3 faktöriyeli var. Şunlar sadeleşti. Cevabımız E seçeneğidir. 9. soru faktöriyel notasyonuyla yazılışı. Bunu faktöriyelle ben nasıl yazacağım? Önüne 1'den 16'ya kadar olan sayıların çarpımını yazıp tekrar onu bölmem lazım. Yani 19 faktöriyel bölü 16 faktöriyel dersem bu sonucu elde ederim. Cevabımız D seçeneğidir. 10. soru. Aynısı şunun önüne ne yapacağım? 1'den 39'a kadar olan sayıları hem çarpacağım hem böleceğim.
1'den 39'a kadar olan sayıları hem çarptım hem böldüm. Ne oldu o zaman cevap? 80 faktöriyel bölü 39 faktöriyel oldu. Yani cevabımız C'dir. 11. sorumuz. Bunu şöyle yapacağım. 4 dediğim şey 4 çarpı 1'dir. 8 dediğim şey 4 çarpı 2'dir. 12 4 çarpı 3'tür. Nokta nokta 48 dediğim şey 4 çarpı 12'dir. Alt tarafların çarpımı 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 12'den 12 faktöriyeldir. Üst tarafların çarpımı da 12 tane 4'ün çarpımı, o da 4 üzeri 12'dir. Yani cevabımız 4 üzeri 12 çarpı 12 faktöriyel olacak. A seçeneği oldu. 12 10 ünlem artı 11 ünlem. Onu şöyle yazacağım. 1 çarpı 10 ünlem artı 11 çarpı 10 ünlem. Bir de bunu 10 faktöriyel parantezine alırsam ne olur? Şöyle olur. Açtım parantez. 1 artı 11 olur. Demek ki şurası neymiş? 12 çarpı 10 faktöriyelmiş. Bunun parantez karesini alıyoruz. Alırsak ne oluyor? Önce 12'nin karesi alınıyor. 144. Sonra da 10 faktöriyelin karesi alınıyor. Büyükçe bir sayı. Deniyor ki 144 çarpı n faktöriyelin karesidir. Şimdi bu ikisini kıyasladığım zaman ne olacak? 144'ler sadeleşecek. Kareler sadeleşecek. 10 faktöriyel n faktöriyele eşitse n sayısı 10'dur. Cevabımız C seçeneği olur. Evet. 13. sorumuz şöyle. Burası 1 çarpı 2. Burası 2 çarpı 2. Burası 3 çarpı 2. Burası da 50 çarpı 2. Alt hizanın çarpımı nedir? 50 faktöriyel. Üst hizanın çarpımı nedir? 50 tane 2'nin çarpımı, yani 2 üzeri 50'dir. Bu 2 üzeri n çarpı n faktöriyele eşitse buradan n'nin 50 olduğunu doğrudan görüyorum. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, 14. sorumuz. Şu çarpımı faktöriyel notasyonuyla yazmak isteyen Burçin aşağıdaki işlemleri yapmış. Bakalım işlemlerine. 1, 3, 5, 7, 9'un arasına ne yapmış? 2, 4, 6, 8'i yerleştirmiş. Hem çarpmış hem bölmüş. Tamam. Sonra ne yapmış? Üst tarafa 9 faktöriyel yazmış. Alt tarafı da 2 çarpı 1, 2 çarpı 2, 3 çarpı 2, 4 çarpı 2 yazmış. O da tamam. Sonra ne yapmış? 1, 2, 3, 4, 2, 2, 2 demiş. Bu da tamam. Sonra ne yapmış? 4 faktöriyel çarpı 2 üzeri 4 demiş. Ve yazılışı gerçekleştirmiş. Burçin'in yaptığı işlem adımlarında hata var mıdır? Hata yoktur. Tek tek kontrol ettik. Eğer hata olsaydı şu adımda hata yapılmıştır diyecektik. Evet, cevabımız A. Son sorumuz.
Şuna bakalım bir. Nasıl yazıyorduk biz bunu? Aralara 2, 4, nokta nokta istediğim sayıyı yerleştirelim. 98'i yerleştirelim. Bu durumda ne olacak? 99 faktöriyel bölü 2 çarpı 4 çarpı nokta nokta çarpı 98 olacak. Peki. Şurasını ne yapacağım? Şöyle o da 2 çarpı 1, 2 çarpı 2 nokta nokta 2 çarpı 49 olacak. O neye eşittir? 1'den 49'a kadar olan sayıların çarpımı 49 faktöriyeldir. Şurada kaç tane 2 var? 49 tane 2 üzeri 49'dur. Üst tarafta 99 faktöriyel duruyor. Evet, yazmış olduk. Bu tam olarak şuna eşit. Peki. Soru diyor ki bana 99 ünlem bölü 49 ünlem çarpı 2 üzeri n. Bunu 2 üzeri n biçiminde yaz deniyor. Burada 2 üzeri 49 pay kısmında kaldığı için bunu şöyle yazabilirim ben. 99 ünlem bölü 49 ünlem dedim. Çarpı 2 üzeri eksi 49 olarak yazabilirim. Evet, cevabımız B seçeneği olur.